Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte olan bu niye bağırıyorum gereksiz yere. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar tekrardan bir Slendrina oyunu karşınızdayız. Bir süre sonra yine gece video çekiyoruz, Slendrina videosu. Bugün sizlerle birlikte House of Slendrina oynayacağız. Yani Slendrina'nın evi oyunu. Şimdi bakalım nasıl olacak. Yine aynı şekilde arkadaşlar sizlerle birlikte oyuna giriyorum. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Bununla beraber yani bunu da saymazsak artık. Sadece bir tane oyunu kaldı Slendrina'nın oynamadığımız. Onu da oynadığımız arkadaşlar en azından tüm oyunları oynamış olacağız bu arada. Şöyle abi bir dakika, tamam. Şu an gece saat 12.02 geçiyor arkadaşlar. Play'e bastım. Hard'da gireceğiz. Abi ya oyun çok geriye. I need figure out a mess Slendrina. Bu kim gerçek falan diyor, bir şeyler söyledi lan. Oha, sensitivity o kadar fazla olmasın ya. Ne yaptın abicim sen de. Şimdi arkadaşlar yine aynı şekilde bir yerlere gideceğiz. Bu sefer biraz daha oyun gerilim, yani el feneriyle falan gidiyoruz galiba. Gerçi bu oyun eskiden öyle değildi. Ben videolarını falan izliyordum. Biraz da böyle el fenerini tutuyormuş gibi. Hani her yer karanlıkta el fenerini tutuyormuş gibi de oyunu değiştirmişler galiba birazcık. Şimdi bakalım ne olacak. Bugün de Child of Slendrina'yı oynadık ama bitiremedik sıçtığım oyunu. O videoyu da gidip izleyebilirsiniz. Yani oynayamadık, bitiremedik abi. Yapacak bir şey yok yani, açık söylemek gerekirse. Artık onu tekrar deneyeceğiz. Bu niye böyle yavaş çıktı? Anahtar var. Ağzını kırayım senin ben. Zaten bir hissettim yani. Geliyor dedim yani. İçimden bir hissettim yani. Şu an geliyor dedim yani. Harbiden. Abi tamam. Şöyle açalım kapımızı. Öyle açılıyor ki. Abi yalnız ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Oğlum bu biraz daha mı geliyor? Ağzına sıçtığım oyunu ya. Aa, burada kağıt topluyoruz. Ya bu oyunu bitirebilir miyiz bilmiyorum da abi öyle bir geliyor ki. Vay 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 vay. Başlarım lan Slendrina gibi. Sen kimsin lan? Kapı kapalıymış. Açtık. Abi ya çok kötü. Abi o ne? Ananı avradını. O Slend... Oynamıyorum. Ben bu saat... Abi o ne? Abi oradaki Angela mıydı lan? Ya siz de bir susun ya. Tövbe estağfurullah abi. Nasıl sıçayım? Nereden çıktığını görmedim bu sefer. Gerçekten nereden çıktığını görmedim. Ya da salak çıktı mı o görmedim yani. Of.
Abi çok geriyor lan. Anahtar varmış. Aldık. Bu da normal açılıyor. Tamam. Arkadaşlar oyun geriyor ama harbiden ha. Bu oyun sarar. Açalım kapımızı. Hop. Ananı satayım. Ananı satayım. Avradına oğlum bu oyun harbiden geriyor. Daha 3. dakikada öldük lan. Abi ya. Allah'ın sesim gitti dur. <coughs> Abi ya. Arkadaşlar ne yapacağız? Hard'da tekrardan gidiyorum. İyi bu oyun hata vermedi. Abi. Ya hata verme dedim şu an ağzıma. Abi dur tekrardan hard'da giriyorum. Hard'da daha çok sarıyor bu oyun. Evet tekrardan giriyoruz. 3 tıkla çık oyun. Abi bu oyun çok fena lan. Bir de hayır oyun zor ha. Hemen çeviremiyorsunuz yani. Öyle basit bir oyun değil yani. Şöyle şey yapalım. Öyle hemen bitmiyor yani. Gitmiyor karakter. Hadi bakalım. Şimdi oralı üst kata çıkacağım şimdi direkt. Arkamdan bir ses mi duydum? Yok lan saatmiş. Ben de kendimi gerdim salak gibi. Burada bir şey var mı lan? Abi dolaptan açılma sesi. Bak sürekli oyunu durduruyorum. Geleceksen gel lan. Çok geriliyorum ya. Abi kalp krizi geçirtir bu oyun. Direkt yukarı çıkacağım. Çık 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 çık. Selamünaleyküm. Buralar nereler lan? Ananı satayım. Selamünaleyküm. Ananı... Lan! Bu arada harita varmış. Haritaya bakalım. Bedroom, bedroom. Bilmem bir şey bok. Nereye kaçtı lan bu? Burada mısın lan? Oğlum bu oyun çok geriyor lan. Oo. Evet, Slendrina yine geldi. Hoş gelmedi şerefsiz köpek. Ne oluyor lan? Sıçarım Slendrina'nın tipine. Abi burada bir Slendrina resmi var. Abi ya ben gece geri zekalı mıyım? Niye bu oyunları oynuyorum ya? Bu arada arkadaşlar edit yapan arkadaşlarımıza çok teşekkür ederim. Editleri yapıyorlar yani sağ olsunlar. Böyle böyle yapa yapa Slendrina'yı çağıracağız. Yani eyvallah hepsine de eksik bırakmıyorlar. O anahtar parça. Ağzını kırayım. Ya ananı avradını satayım ama. Ananı oğlum yine unuttum, ağzını kırdım karakteri. Abi bu oyun harbiden Normalde mi girsek ya? Öldürüyor. Hani korkutmaya da geçtim, öldürüyor hemen yani. Abi. Abi bu oyun bağıramıyorum da ya. Tepki de veremiyorum ki arkadaş. Abi ne yapalım? Ha burada oğlum ne oldu lan? Arkadaşlar normal zorlukta girdim çünkü hayvan gibi hani hemen öldürüyor yani o şerefsiz karakter. Parça falan topla diyor. Şimdi hemen o kadar gelmezsin herhalde. Yani gelirsen de o kadar zorlamaz. Ağzını kırdım. Tamam senden artık korkma. Çekil lan oradan. Karaktersiz. Yok yok. Açtım. Ne var lan burada? Aa, parça var. Öyle bir geliyor ki oyun. Hani burada biraz daha fazla geliyor galiba. Şuradan bir gideceğim. Resim parçası mı var lan ileride, anahtar mı? Anahtar galiba. Yo, resim parçası. Aldık. Tamam. Abi çok sakat bir yere gidiyoruz. Ne oluyor lan burada? Oha, Angel'ın fotoğrafı var lan. Ah. Ağzını kırdım karakteri. Ağzını kırdım karakteri. Ne oluyor lan? Burada ne var abi? Aa. Aa, onu satayım. Avradına karakterini ettiğim. Abi. O nasıl lan? Ben çıkar giderim abi. Lan! Dur abi bu. Ananı avradını satayım. Ne oluyor lan? Ağzını kırdım, ne oluyor? Lan ne oldu? Lan ağzını kırdım, ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Abi. Abi bir dakika, ne oluyor lan? Lan Slendrina. Abi bir dakika dur. Dur dur dur, yemin ederim. Korkuyorum. Vallahi gerildim şu anda. Abi. Dur sus. Ananı satayım, sesler çıktı. Lan daha demin iki tane Slendrina jumpscare attı arda arda. Abi. Oraya bakamadım. Vallahi bir şey varsa da artık bakmadım. Ağzını kırdım. Ya senden mi korkacağım yani göt. Tövbe estağfurullah. Bu arada harbiden daha demin ama korkuttu kodumunun karısı. Lan oraya girdim. Tablo çıktı orada hani karakter, hatta tier liste de yapmıştık. Lan ben onu bilmiyordum. Bir onu biliyordum zaten. Ya abi ya abi ya. Anahtar. Ağzına kırdım. Bu korkunç değil ya. Bundan korkmadım. Cellar Key mi? Cellar Key istiyor arkadaşlar. Yani artık bilmem neyse, İngilizcesi neyse Cellar'ın. Abi. Oğlum ben eski durumum olsaymış o kadar hiç oynayamazmışım bu oyuna. Eski durumum artık o kadar eski durumum yok da.
Hop. Anladık lan, anladık, tamam. Sürekli geliyorsun artık. Normal zorlukta oynanabilir seviyeye getirdik yani. Açtık. Oğlum burası neresi lan? Abi daha demin bir dakika bak, hala onun etkisindeyim. Lan ne olduğunu ben anlamadım. Angel vardı. Kenardan kaçacaktım ben böyle. Hani böyle, baktım kenardan kaçacaktım. Sonra Slendrina jumpscare attı. Bir yüzünüm yani ekrana geldi. Ekrana geldikten sonra da bir tane daha jumpscare attı. Karaktersiz köpek seni. Bunu açabiliyoruz mu? Ağzını kırdım Slendrina. Tamam lan tamam, sen de var ya. Her dakika gelinir mi ya üf, sen de. Sıçacağım şimdi sana ha. Tamam. Açtık. Ya bitirmek asıl amacım değil. Hani ama biraz bir şeyler yaparsak iyi olabilir. Anahtar kullandık. Ya tamam, her döndüğümde artık geleceksin yani, artık korkunç değilsin yani, her döndüğümde gelirsin. Korkunç. Ben neredeyim abi şu anda? Ben ofisteyim şu anda. Kitchen var, mutfak diye var. Daha demin bu kadar şey göstermiyordu lan sanki. Kitchen bilmem var, bilmem bilmem bir şeyler var. Ya burası boş mu abi? Şimdi ben anahtarı boşa mı harcamış oldum? Tamam neyse. Tamam şu an biraz daha rahatladım arkadaşlar, açık söylemek gerekirse. Abi karaktersiz. Vallahi ya. Solda şey var galiba, yine örümcek bekliyor mu lan beni? Olmadı çok ürkün. Ananı avradını. Oğlum nereye kaçıyor bu? Açalım. Burada yok ama salak. Aa, resim parçası. Eyvallah. 4 tanesini bulduk arkadaşlar. 8'in 4'ünü bulduk yani. Güzel oldu. Ağzını kırdım, dur dur tamam sakin. Üf abi ya. Burada kesin bir şey yok, tamam. Bu aşağı şu ileri gidelim. Sağa doğru gidelim arkadaşlar. Şuraya girelim. Şöyle arkalara bakalım. Kapının arkalarında da çakal şerefsizler. Bak ofise harcayacağım anahtarı buraya harcasaydım var ya, çok güzel olacaktı ya. Bak en azından bir şey çıkabilirdi orada yani. Arkadaşlar tekrardan şöyle ilerliyoruz. Güzel, burada bir şeyler var. 5 tane parça oldu. Güzel lan. Yine iyi ilerledik yani. Hani o kadar gerilme rağmen yani. Bir de bayağı da korkunç yani oyun. Şöyle açayım bakalım. Ama kitsizmiş oğlum zaten. Aa, resim parçası. Ananı avradım. İş artık tamam. Bir yerden sonra artık korkutamıyoruz. Aa, bir tane daha anahtar. Oğlum oyunu bitirebilir miyiz lan? Bu arada oyunu bitirirsek gece 12'de ilk kez bu oyunu bitirmiş olacağım ha. Çaktırmayın.
Aa, bu iyi, çok iyi. Bir dakika, aç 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 aç. Ne oluyor lan, sesler geliyor. Anahtarı boşa kullandık, sıçayım. Abi anahtarı boşa kullandık ya. Oho. Dur haritayı aç abi. Tamam şöyle gidelim. Arkadaşlar uzun seanslı bir gerilim oluyor şu anda. Bakalım. Ya sıçayım ya. Şuradan gideceğiz. Anahtarı boşa kullandık arkadaşlar. Lanet olsun ya. Aç burayı. Arkamdan çıkacak şimdi. Aa, çıkmadı ya lan. Bu resimlerden bir şey alabiliyoruz mu lan? Evet burada arkadaşlar. <laughs> Ananı avradını satayım. Lan karakter yamuldu. Karakter yamuldu. Ulan Slender ile tam dalga geçecektim. Evet burada Slender'ın hayatını falan anlatıyoruz falan diye. Neyse dalga geçmeyeyim, ağzımıza eder bu. Çok da uğraşmayalım Slendrina ile. Zaten daha demin iki tane double jump attı tam bu odada, ağzına ettiğim karakter sizi. Abi ya hala var ya, altıma sıçmış vaziyetteyim ha. Abi şuradan gidelim bakalım. Kilitli bir oda yok mu? Ya tamam arkadaş ya, sıçarım şimdi var ya, senden mi korkacağım? Bu arada arkadaşlar 15-16 olmaya geldim ve videoyu bitireceğim çünkü ya bir yerden sonra kilitleniriz. İsterseniz oynanır. Yani normal zorlukta oynanıyor bak. Normal zorlukta sıkıntı yok. Ama ya tamam ağzını kırdım. Her döndüğümde de gelme lan. Bağırtma beni gece gece, başlarım şimdi sana ha. Tamam buradan gideceğiz. Arkadaşlar isterseniz bu oyun devamı gelir ama bu oyun birazcık daha böyle yavaş tempo olan, karakter de mi yavaş gidiyor, bana mı öyle geliyor bilmiyorum da. Bu arada özür dilerim, pardon geğirdim. Heyecandan olabilir. Olur öyle şeyler. Ne yapacağız abi biz PH'sine? 6 tanesini topladık, iyi hoş da. Ya tamam ağzını kırdım ya normalde. Bu arada valla şunu fark ettim, bu fazla çıkıyor arkadaşlar. Normalde bu kadar fazla çıkmıyor yani. Aa, bu arada evet buradan. Burayı da gezelim. Buraları da gezelim tam. Tamam ağzını kırdım. Arkadaşlar anladınız. Bu oyunu oynayacaksınız arkadaşlar. Bu oyunu oynayacaksanız Slendrina her zaman, yani normal zorluk için konuşuyorum. Hard'da daha da fazla geliyor. Normal zorlukta her zaman arkanızdan beliriyor. Hard'da da ama Hard'da acımıyor yani. Normalde direkt çevirebiliyorsunuz. Ama kolaydan atılır. Kolayda daha kolaydır ben. Yani kolayda hatta hiç gelmiyordur. Bazen gelmiyor. Yani iki çevirinizden birinde geliyor yani işte.
Abi ya yalnız yapacak şu anda bir şey bulamadım. Tamam, ağzını kırdım ya, sen de var ya. Senden korkmuyorum artık. Neyse arkadaşlar, o zaman oyunu bitirelim, şöyle köşeye falan çekilelim ve bayağı bir şeyler yaptık. Menüye dönelim hatta. Müzik geliyor, tamam. Böyle bir oyun arkadaşlar, House of Slendrina oyunu. Ya anlamadım tam, yani tam ne yani nerelere gitmedim tam, yani onları tabii çözmek gerekir ama kilitli kapı da bulamadım. Hani anahtar vardı zaten. Yani anahtar da geçtim, hani herhangi bir kapı bulamadım. Neyse artık video bitirmek akşam zaten 16. dakikaya geldik. Yani gayet uzun bir video oldu yani. Bir gece korku videosu için zaten 10-12 dakika falan olurdu normalde. Fazla. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala severseniz abone olmayı. Abi bunun devamı gelir, sarar bu. Child of Slendrina zaten devam edecek. Slendrina Asylum'u da çekmeyi düşünüyorum. Slendrina Asylum'la beraber bakarız yani, bir şeyler yaparız arkadaşlar. Kendinize bakın ve bay bay.